Çorum Emlakçılar Derneği Başkanı Ömer Okçu, emlak piyasasının durgunluğundan ve fiyatların yüksekliğinden söz etti.
Olumsuz bir hava var. Fiyat artışları sürekli e, lehini koruyor. Sürekli devam fiyatlar artıyor. Gayrimenkul fiyatları artıyor, döviz fiyatları artıyor, altın fiyatları artıyor. Dolayısıyla gayrimenkul e, en güzel yatırım aracı ama e, fiyatlar o kadar yüksek oldu ki e, buna yetişmek kolay değil. Yani orta kesimin bile bu fiyatlara yetişmesi kolay değil gerçekten.
Gayrimenkul fiyatlarının sürekli yükseldiğini ve buna paralel olarak kiralarında büyük oranda arttığına dikkat çeken Ömer Okçu, altın, döviz gibi gayrimenkulün de bir yatırım aracı olduğunu ancak gayrimenkul almanın artık her babayiğidin harcı olmadığını söyledi.
Dolayısıyla e, gayrimenkul almak da her baba yiğidin karı değil. Yani çünkü insanlar e, bin beş yüz liraya atıyorum en ufak hesaptan bin beş yüz liraya, bir buçuk milyon liraya bir daire almak istediği zaman en azından e, cebinde beş yüz bin lira gibi bir birikiminin olması lazım. Burada şanslı olan e, aile, çift geliri olan, işte karı koca çalışan insanların böyle bir daire alabileceğini ben düşünüyorum. Ama yine de birikimleri olması lazım.
Müteahhitlerin ellerindeki evi satmak istemediğini anlatan Okçu, elden çıkanın yerine yenisinin konulamadığını, bu nedenle insanların sermayeyi korumak adına satış yapmadığını anlattı.
Bugün bir sıfır daire alayım dersen en az iki bin, iki milyon, iki buçuk milyon lira civarında. E, bu daireyi vatandaş alıp kiraya verdiği zaman bu dairenin kirası en az dört beş bin lira. Çünkü bu maliyete paralel olarak, yani aldığın fiyata paralel olarak da kirayı ona göre tespit ediyorsun. Dolayısıyla Çorum gibi bir ilimizde, Anadolu kentinde kiralar bugün en kötü fiyatla bin liradan başlar beş bin liraya kadar çıkıyor. beş altı bin liraya kadar çıkıyor. Dairenin değerine, fiyatına göre kiralar artıyor. Bu kiraları evet devlet yüzde yirmi beş gibi bir zam verdi e, kira artışlarına ama e, çok eskiden kirada oturan vatandaşlar, atıyorum beş yüz liraya, sekiz yüz liraya, bin liraya kirada oturan vatandaşların, vatandaşların kalkıp da yüzde yirmi beş zam yaptığı zaman bunları mal sahibini tatmin etmesi mümkün değil.
Mahallelerdeki kira durumlarından da söz eden Okçu, herkesin seçime odaklandığını, seçimin ardından piyasanın istikrarlı hale gelmesi halinde fiyatların da düzelebileceğini vurguladı.
Piyasada bir sıkıntı var.
Kiralar e, biraz oturdu gibi sanki ama e, yılın ortasında sanıyorum bu işte tayin olacak memurlar, işte gelecek memurlar bu fiyatlara ne derece etki yapar onu da bilemiyorum ama bu artış devam ederse, piyasada bir istikrar sağlanmazsa, bu artış devam ederse ben sanıyorum ki e, kiralar da sürekli artacaktır. Tavukluk dediğimiz bölgelerde daire fiyatları dört beş bin liradan başlıyor. İşte beşinci bölge dediğimiz e, e, Buhara evlerdeki kira şeyleri, daire fiyatları iki bin beş yüz üç bin liradan başlıyor. Efendim Mimar Sinan tarafına git, Gülabey tarafına git. E, orada fiyatlar bin beş yüz liradan, bin sekiz yüz liradan gibi rakamlar. Sonuç olarak e, piyasa çok durgun. Bu da e, aşırı pahalanmayla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama fiyat istikrarı sağlanır da işte yıl sonuna, yıl ortasına doğru işte bu seçimlerde bir biraz e, bu şeyi etkilemiş durumda. Şimdi piyasa durdu. Herkes bu seçime odaklandı. Seçimden sonra ne olur, fiyatlar ne olur, bunu kestirmek kolay değil. İnşallah hayırlısı olur, hayırlı seçimler olur. Memleketimizin, vatanımız için hayırlısı olur. Ve işler düzelir, biz de ona göre rahat ederiz.